Sen bir şey yapmayacaksın. Sen zaten olaysın. Merhaba arkadaşlar. Yanımda Emrah var. Bu video için Emrah'ı nereden çıkarttım?
Ne bileyim amına koyayım, bir yerden çıkartmışsın belki. Şeyden çıkarttı, dükkandan.
Dükkandan çıkarttım. Ümraniye'den çıkartmadım seni.
Neresinden?
Kapalı.
Ya açıktaydım ben. Yalan söylüyor arkadaşlar, inanmayın.
Ümraniye açıktan bu videoyu çekmek için çıkarttım. İmza attım. Sonra tekrar alacaklar abimi. Maltepe'ye atacaklar. <laughs> Maltepe cezaevinde tanıdıkları olanlar
Lütfen bize bildirsin, beni çıkarttılar, yardım devlet yardım.
infazı var.
<laughs>
Alparslan abi de geldi.
YouTube'a abone olduk, kanalı bir şeyler yaptık. A T V'de canlı. Baş köşede.
A- A T V'de canlı.
Baş köşede. O zaman Show T V.
Ne yapalım ya?
Şov da hep yalan dolan.
En iyisi.
Yok be.
Ne abi?
Fox mu?
C N N mi?
T G R T.
Adam haber kanalı sevmiyormuş. Ne yapalım Emrah abi?
Adam haber sevmiyormuş oğlum. İyi haber verdik, kötü mü ettik?
Bir şey... <laughs> Şakaya bak ya adamla.
<laughs>
Şu an şeydeyiz. Kuzguncuk sahildeyiz.
Kırmızı sahilinde bu kadar binam var lan, o kadar oğlum adam da diyecek ben de oradayım, hani neredesiniz göremiyorum sizi.
Kuzguncuk sahildeyiz ya.
Sahil diyorsun da deniz yok ama.
Ya deniz aşağı tarafta.
Ankara'dayız oğlum, Ankara deniz. Ankara sahildeyiz. <laughs>
Ne yapalım madem orada olalım. Ne?
De Ankara sahildeyiz abiler.
Bugün
De Ankara sahildeyiz de şu anda adamlar boğuluyor burada.
<laughs> Allah'ım ya.
İyi espriler var.
İzlemeyen bin pişman.
İz, izleyen de pişman olacak.
İzlemeyen, izlemeyen bin pişman.
İzlemeyin arkadaşlar. Pişman olacaksınız. İki tür pişman olacak oğlum.
Senin soyadın ne?
Yıldız.
Ben sana mektup yazacağım. Emrah Yıldız.
Ya.
Küçük Emrah.
Ya. Mektubun başında
Sevgili Emrah. Nasılsın? İyi misin?
abi Allah'ın selamını ver oğlum.
Selamun aleyküm. İyi misin?
Canım abim nasılsın?
İyi misin?
Sözlerime başlamadan önce iyiliğin sağlığın nasıl?
Sözlerime başlamadan önce iyiliğin sağlığın nasıl?
İyi.
Orada iyi misin? Halin vaktin yerinde mi?
Yo. Değil.
Sana iyi bakıyorlar mı?
Çok.
Sorarım abi.
Çok çok. İşte sahilde böyle arabalar geçiyor denizin ortasında.
Martı, martı sesini duyamıyorsunuz belki ama
Martılar şu an uyku halinde.
martı sesi çok fazla. Böyle lokantada oturuyoruz. Böyle gösterelim.
Sahilde yemek yiyoruz deniz kenarında.
Kayseri'deyiz şu an.
Yazıyı çiziyor yine, yazıyı çiziyor.
Başaramadım. Kuzguncuk'ta değiliz arkadaşlar. Kayseri'deyiz şu an. Gördüğünüz gibi Kayseri bayrağı var.
Lan her Kayseri bayrağı olan Kayseri'de mi oluyor? Aa ben de Mercedes'in sahibiyim. Dur lan.
Bu da Mercedes'in sahibi.
Bak. Ha.
Siz bunun böyle göründüğüne bakmayın. Bunun bir bu kadar da yerin altında var.
İsterseniz gelin gösteririm. Ziyaretim açık.
Var abi.
<laughs>
Ziyaretçi. Ben gelemiyorum değil mi ziyarete?
Sen şu an içindesin.
En kötü imza atar bir daha çıkartırım.
Abi
İyi, sen ne yapıyorsun?
Bu, şey, bu şeyler benim elimde.
Gel bir tane.
Yok.
Şöyle yapayım mı abi? Bana boş sigara versene.
Yok abi.
Kardeşim ne yapıyor?
İyi abi, sen nasılsın? Video çekiyorduk da.
Al bu beni. Ha. Ya bana iki tane versene.
Ya sigara yok.
Oğlum bir yok sigara bende hiç yok o zaman.
Para yok.
Ulan bir tane daha istiyorum ya. Vallahi bende yok lan. İstemeyeyim yoksa. Mustafa abi içeride mi?
Yok.
Mustafa abi yok.
Ay bir tane var ya.
Boş sigara istedi. Emrah da verdi, ne yapsın? Dolusu var mı abi?
Dost yok.
Videoda yok tabi.
Videoda yok. Sonra heyecandan bizi alırlar. Müşteri mi? Bak şaşırttım adamı. Niye? Kodak Harun. Bu da oğlu.
Evet.
Kodak Alperen.
Kodak Alperen.
<laughs>
Express Alperen. Şimdi Alperen. Bana ne diyorlar biliyor musun arkadaş ortamında? Alphonso Davies diyorlar.
Ne diyoruz?
Alfon Alphonso Davies.
Şaşırttım.
Eğer yolunuz e, Kuzguncuğa düşerse arkadaşlar mutlaka buraya uğrayın.
Sönmez abi nasılsın?
Tamam canım benim, sen nasılsın?
Şükür.
İyi akşamlar Sönmez abi. Bu da Sönmez abi de arkadaşlar.
Var mı isteyen kardeşim?
Canın sağlığı. Atı nerede?
Görmüyorum ki evdedir. Gel yapayım istiyorsan sen sigara.
Yok ben sigara içmiyorum ya.
Ha? Tamam.
Sağ olasın.
İyi akşamlar abi.
Hadi.
Ne, ne, ne sarayım dedi? Sigara mı sarayım dedi?
He.
Dolu mu?
Dolu mu?
Aferin ya. Bu çocuk gelişti ya.
Niye? Oğlum ben bunu görsem değil ya da görmesem fark etmiyor. Ben her yerde bulabilirim oğlum. Benim adım ne?
Emrah.
Yıldız.
Emrah Yıldız.
Yıldız gibi kayarım hayatından.
Yapacağım tek şey dilek tutmak olur arkamdan. Arkada mevzu var arkadaşlar.
Buramı dövüyorlar.
Gidiyor musunuz? Konuğumuz gitti arkadaşlar kafasına göre. İyi akşamlar, görüşürüz.